Sayın seyirciler, İdlib'de Kahramanmaraş'ın da adını taşıyan bir mahalle kuruluyor. Kahramanmaraş'ta İl Müftülüğü ve T D V'nin işbirliğiyle başlatılan yardım kampanyası çerçevesinde İdlibliler için yüz kırk biriket ev inşa ediliyor. Evlerin büyük bölümü tamamlandı.
Türkiye Diyanet Vakfı, Suriyeli savaş mağdurları için yardım kampanyalarını sürdürüyor. Kahramanmaraş İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Şubesi işbirliğiyle İdlib'e yardım eli uzatıldı.
Başlamış olduğumuz faaliyet her geçen gün katlanarak büyüdü. Arkadaşlarımızın, personelimizin, hocalarımızın, hoca hanımlarımızın özellikle katkılarıyla
Kahramanmaraş İl Müftülüğü tarafından İdlib'de kırk altı Sıcak Yuva kampanyasıyla bir iyilik hareketi başlatıldı. Türkiye Diyanet Vakfı Şubesi işbirliğinde yürütülen yardım kampanyasında Suriye'nin İdlib bölgesinde kırk altı biriket ev yapımı için yola çıkıldı. Bağışlar dalga dalga büyüdü. yüz kırk biriket ev inşasına ulaştı.
kırk altı ev yap-, yapalım demiştik. Daha sonradan tabii bu gelişerek devam etti. yüz kırk ev yaptık. Parasını Türkiye Diyanet Vakfı'na aktardık.
Evlerin büyük bölümü tamamlandı.
Türkiye Diyanet Vakfımız da burada, e, Kahramanmaraş mahallesini bizim için oluşturdu. Ben, e, bu mahallemizde bu kampanyaya destek veren personelimize, hayır sahiplerimize teşekkür ediyorum.
Evlerinden yurtlarından olan İdlibli aileler için inşa edilen evlerin bulunduğu mahalleye Kahramanmaraş adı verildi.
İnsanlar çok zor şartlar altında çadırlarda yaşıyorlar. İnşallah bu evlerin sayısını çoğaltacağız.
Kahramanmaraş İl Müftüsü Celal Sürgeç'le Türkiye Diyanet Vakfı görevlileri bölgede yetim kamplarındaki çocukları da ziyaret etti. Mağdur ailelere gıda, giysi ve nakdi yardım yapıldı. Bölgede dört yetim kampında bin beş yüz yetim çocuk ve anneleri barınıyor.